Karga. İki. <laughs> Kargalar bizim balıkları çalıyor. Mia gel. Mia gel. Şey yapsana. Mia'yı çağırsana.
Mia.
Mia gel. Gel.
Kargayı kovalıyor da ondan.
Kargayı kovalıyor. Gel.
Gel, gel buraya. Gel kızım. Aa, tavukları yiyor.
Bak bir tane alıyor kenara koyuyor. Ötekini de yanına koyuyor. iki parça götürüyor.
Orada tavuk da vardı.
Ha, tavuk vardı orada da. Mia da tavuğu mu götürüyor?
Herhalde.
Tavukları yiyor, bir balıkları. Abi bende hiçbir şey kalmadı.
<laughs> Bir tane balığımız kalmış. Balıklar bir tane kenara düşürmüş oraya. Dur bakalım çekelim de alsın.